Topraktan daire almak. Arkadaşımız almış, inşaat başlarken ne yapmış? İnşaat bittikten sonra da çok güzel bir karla tekrar satmış yatırım amacıyla. Öbür türlü de vatandaş güvenmiş, gitmiş almış, bilse üç milyona alacak Feraza, bir milyona topraktan girmiş, bir buçuğa almış, üç milyonluk daire sahibi olmuş, geçmiş içine oturmuş. Bunlar çok güzel senaryolar. Ama bir tarafta da topraktan almış, sadece elinde arsa tapusu veya naletline yapılmış bir sözleşme. Başka da elinde hiçbir şey yok. Onun için bu konu çok önemli bir konu. Dikkat etmemiz gereken çok önemli başlıklar var. Bunları sayıyorum ve altında da, videonun altında da açıklama kısmında detaylı bir şekilde bunları yazdım. İncelemenizi tavsiye ederim. Bir, mutlaka satıcı firmanın güvenilirliğini bir araştırın. İki, projenin ruhsat durumunu araştırın. Üç, tapu, arsa tapusu mu yoksa kat irtifakı mı? Buna bakın. Sözleşme şartlarını, yani gidip de basit bir sözleşme yapmayın. Noter onaylı bir sözleşme yapılıyor mu yapılmıyor mu? Bu sözleşme gidip tapuda o dairenin üzerine şerh olarak konuluyor mu konulmuyor mu? Bunlar önemli. Dediğim gibi aşağıdaki açıklamaları kaydedin. Tekrar tekrar okuyun. Eğer ki topraktan daire alacaksak. Devam edelim. Proje, yani ilerleme garantisi oldu. Allah korusun çok güvenli bir firma da battı. Yani burada garantisi var mı, sigortası var mı, o bina bir şekilde bitirilebilir mi? yedi. Arsa sahipliği, yani kat karşılığına mı almış, arsa kendisinin mi? Yani burada daire verme yetkisi var mı? Yani sizinle gidiyor bir şekilde sözleşmesini yapıyor. Siz de alıyorsunuz, güven var ortada ama daire tapusunu veremeyebilir. Yani metrekare olarak burada brüt mü veriyor, net mi veriyor? Yani ödeme planı ne? Sonradan önünüze çıkacak aidatlar neler? İskan durumu, yani oturum izni alınır mı, alınmaz mı? Yani tam belki bitmemiştir ama size iskanlı diye sunuyordur. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bazıları tabliyedeyken alıyor, bazıları da tamamen bitmiş gibi görünüyor ama pencere takılmamış, daha iskan durumuna gelmemiş, oturum izni var diye siz gidersiniz. Sadece arsa tapusu veya kat farklı tapuyu almış olursunuz. Lokasyon olarak altyapı gerçekliğine bakın. Yani orada size der ki şurada tramvay durağı olacak der ama oradan tramvay bile geçmiyor olabilir gibi bunları detaylı bir şekilde videonun açıklamasına yazdım. Mutlaka bunları okuyun, sevdiklerinizle paylaşın. Böyle bir kararı vermeden de bu sizin için bir rehber niteliğinde olsun. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.